14 Ekim'de Antakya Film Festivali'nde bir konser gerçekleştireceğim. Bütün sanatçı arkadaşlarımı, bütün sanatseverleri Antakya'ya ve Antakya Film Festivali'ne destek olmaya davet ediyorum. Sanat için, Antakya için, Antakya varsa, sanat varsa biz de varız demek için. Hepinizi oraya bekliyorum. Antakya benim için gerçekten çok özel bir yer. Kalbimde çok özel yeri olan bir yer. Ve tabii ki depremin yaraları hepimizi derinden etkiledi. Antakya'ya 2019 yılında konser için gitmiştik ve çok sıcak bir şekilde beklediğimden çok büyük bir ilgiyle karşılanmıştım. Ayrıca Samandağ'a da gitmiştik. Gerçekten çok özel bir konserdi bu seri benim için. Antakya Katolik Kilisesi'nde gerçekleştirmiştik konseri ve oradaki camia da bize kucak açmıştı gerçekten. Orada Antakya'nın tabii ki ünlü Saint Pierre, Aziz Petrus'u için ve onun için bestelenmiş bazı eserleri seslendirmiştim. Gene Rönesans döneminden, Orta Çağ döneminden Antakya'nın tarihine yakışır bir şekilde tarihi eserleri seslendireceğim bu konserde de. Bütün sanatçı arkadaşlarımızı, bütün sanatseverleri Antakya Film Festivali'ne destek olmaya davet ediyorum. Ve 14 Ekim'de Antakya Film Festivali'nde buluşmak üzere diyorum.